Merhaba arkadaşlar, sıfırdan Java derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son insan.java class'ına get ve set metotları yazmıştık. Ayrıca selamla ve birini selamla şeklinde iki farklı metot daha yazmıştık ve bu metotlar insan objesine ait olan bazı değişkenleri kullanarak veya işte bazı parametreler alarak bize programda işlevsellik kazandırıyordu. Şimdiye kadar tek bir class yazdık, insan.java. Diğer yazdığımız class da programımızın main metodunun bulunduğu ilk program.java. Fakat bu demek değil ki sadece iki class'ımız olabilir. Programda istediğiniz kadar class, istediğiniz kadar bu şekilde yapı bulundurmak mümkün. Tabi istediğimiz kadar dansa gerekli olduğu kadar dememiz daha doğru olacaktır. Yeni bir class ekleyelim gelin isterseniz. Bunun için Default Package yazan kısmı sağ tıklayıp New sekmesi altından class'ı seçiyoruz. Burada birçok daha farklı şey de ekleyebiliyoruz. Burada class'ın adını yazacağız. Bu sefer class'ımız bisiklet olsun. Ve bu bisiklete işte bir tane insan binebiliyor olacak. O şekilde yapacağız. Şimdi bisiklet class'ına geldik. Bisiklet için ne gibi değişkenlere ihtiyacımız olabilir? Bunu düşünelim ve ayrıca bir bisikletin ne gibi metotları olabilir? Bunu düşünelim. Bu ikisini paralel düşünmekte fayda var. Mesela bisiklet için metotlardan bir tanesi bir insanın bisiklete binmesi olabilir. Public bir metot olacak. Herhangi bir değişken dönmemize gerek yok. Kişi bindiği zaman ekrana mesaj yazdırabiliriz. Belki farklı seçimler yapabilirdik, bazı kontrollerden sonra ona göre bir şey döndürebilirdik. Fakat en basit haliyle şimdi bir şey döndürmüyor olalım. Ve bir bin metodu yazdık. Şimdi bisiklete bir tane insan binecek. O yüzden bir insan parametresi almamız gerekiyor. İnsan, hatta buna gelen insan diyelim, karıştırmayalım. Gelen insan, insan type'ında bir obje gelen insan. Ve bu insanı burada bisiklete bindirmek için bir değişken atamamız gerekiyor. O halde bisikletin içerisinde bir adet insan değişkenine ihtiyacımız var. Binmiş insan olsun mesela bu da. Binmiş insan, o bisiklete binmiş olan insanı temsil ediyor. Demek ki başta bisikleti ilk oluşturduğumuz zaman ya constructor'ında bir insan bindirip öyle oluşturabiliriz ya da boş bir bisiklette oluşturabiliriz. Bin metodu da ne yapacak o halde? Binmiş insanı gelen insanı eşitleyecek. Yani gelen insan binmiş insan olacak bir nevi. Fakat burada belki yapmamız gereken bir kontrol olabilir. Eğer acaba binmiş insan var mı yoksa yok mu diye bir kontrol edeceğiz. Şimdi insan bir obje olduğu için insanın buradaki bu objenin içinin dolu olmaması durumunda bu değişken null adını verdiğimiz bir şeye eşit olur. Null yok, boş, sıfır anlamlarına gelebilir. Burada yapmak istediğimiz kontrol binmiş insan eşit eşit null şeklinde bir kontrol aslında. Hatırlarsanız if kontrolleri yapabiliyorduk. Hatta if'lerden sonra şöyle blok halinde yazmamızı da tavsiye etmiştim. Bir if ifadesinin içerisine birden fazla karşılaştırma terimleri kullanarak eşittir, büyüktür, küçüktür gibi karşılaştırmalar yaparak buradaki ifadelerin doğru olup olmadığını kontrol ediyorduk. Bu durumda eğer binmiş insan null'a eşitse, binmiş insan bir obje olduğu için insan türüne ait bir obje. Eğer binmiş insanı herhangi bir şey eşitlenmediyse, herhangi bir obje eşitlenmediyse bu Java'da standart olarak null adını verilen bir şeye eşit oluyor. Yani herhangi bir değeri göstermediğine dair bir bilgi veriyor bu aslında bize. Bunu memory'de, bilgisayarın hafızasında düşünürsek biraz daha fazla bilgi isteyen arkadaşlarımız için biz burada bir değişken tanımladığımız zaman bilgisayarın memory'sinde, yani hafızasında, RAM'inde bir yer ayrılıyor ve bu ayrılan yerin büyüklüğü bizim yazdığımız class'ın objesine ne kadar yer gerekiyorsa ona göre ayrılıyor. Veya işte integer, double gibi bir type'sa ona göre belirleniyor. Ve bu objenin içi doldurulduğu zaman, yani bu objeye ait bir memory binmiş insanın tanımına göre, insanın tanımına göre dolduruluyor. Ve binmiş insan değişkeni de memory'de bu az önce doldurduğumuz alana işaret ediyor eğer orada oluşturulmuş bir obje varsa. Fakat eğer oluşturulmuş bir obje yoksa binmiş insan için, memory'de hiçbir alana karşılık gelmiyor. Binmiş insan değişkeninin memory adresi olarak gösterdiği kısım ve bu durumda da Java onu null olarak kabul ediyor. Yani buradaki bilgileri anlamadıysanız çok sorun değil. Programlamamız açısından değil, biraz daha bilgisayar hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak isteyen kişiler için bahsettim. Burada binmiş insan eğer nullsa, yani binmiş olan biri yoksa binmiş insanı gelen insana eşitleyebiliriz. Sorun yok. Fakat else kısmına gelelim. Eğer bir binmiş insan varsa else kısmına düşecektir programımız ve eğer binmiş insan varsa gelen insanı bindirmeyeceğiz. Yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi system out print ln'le zaten şu kişi binmiş diyebiliriz. Zaten dedik, artı dedim, bu string'i tamamlayıp binmiş olan bir insan olduğunu dair bilgimiz var o halde. Binmiş insan nokta get isim dersem o kişinin adını alabilirim. Burada alt satıra geçiyorum devam etmek için, artı dedim. Bir adet de boşluk bıraktım ki o string'in hemen arkasına yazmasın diye. Zaten binmiş insanın adını yazıyoruz. Bu kişi binmiş zaten diyoruz. O yüzden başka bir kişiyi bindirmemize izin vermeyecek program. Eğer binme doğru bir şekilde tamamlandıysa buradaki system out println'i alayım, ben buraya yapıştırayım. Bu sefer de yeni binmiş olan insanın adını yazdık. Başarıyla bindi diyelim. Genelde programlarda öyle başarıyla tamamlandı gibi şeyler olur. Başarıyla bu kişi bindi. Binmiş insan gelen insana eşitlenmiş olduğu için zaten burada binmiş insan zaten gelen insanın adını orada bindikten sonra yazmış olacağız. Benzer bir şekilde isterseniz bir de in metodu yapalım. Bunu da yine public void biçimde yapacağız. In diyoruz. İnmek için herhangi bir parametre almamıza gerek yok. Şimdi yukarıdaki yapıyı ben tekrar bir kopyalayayım. Çok fazla üzerinde kullanmayacağız aslında ama system out println'ler için aldım. Eğer binmiş insan null'a eşitse yapmam gereken bir şey yok bu durumda. Zaten bisiklet boş diyebiliriz. Eğer null değilse binmiş insan, yani binmiş olan bir insan varsa binmiş insanı null'a eşitleyeceğiz. Yani indirmiş olacağız. Artık binmiş insan herhangi bir şeyi göstermiyor. Bu durumda binmiş insanı null'a eşitledikten sonra binmiş insanın adını yazdıramayacağımız için, yani binmiş insanı null'a eşitledikten sonra bu şekilde binmiş insanın get isim şeklinde adını alamayız. Adını alamayacağımız için binmiş insanın adını binmiş insanın null yapmadan önce almamız gerekiyor bu noktada.
Onu da bir yerde tutacağız tabi. String bir hemen string isim oluşturuyorum. Ve bu ismi binmiş insanın ismine eşitliyorum. Önceden ismi alıyorum ki burada mesajı yazarken burada isim artı deyip o kişinin adını yazabileyim. İndi diye bir mesajla sergileyebilirim. Şuradaki fazlalık boşluğu düzeltelim. Şimdi bisikletin in ve bin gibi şeyleri var. Metotları ve aynı zamanda da bir değişkeni var. Herhangi bir constructor yapmadık şu an. İsterseniz constructor da oluşturalım. Ki hani bisikleti ilk oluştururken kontrol biraz daha bizde olmuş olsun oluşturma safhasında. Constructor hatırlarsanız public oluyordu ve class'ın adına sahip oluyordu. Public bisiklet dedik. Herhangi bir return değeri olmuyordu constructor'ların. Boş constructor'ı yazalım. Eğer boş bir constructor'da bisiklet oluşturuyorsak binmiş insan olmayacağı için null'a eşitleyebiliriz binmiş insan değişkenini. Java otomatik olarak herhangi bir şeye eşitlenmemiş bütün objeleri kendisi null'a eşitliyor aslında. Fakat biz hani programcı olarak biraz daha güvenli olması açısından null'a eşitlenmesi gereken değişkenleri kendimiz null'a eşitlersek daha doğru olacaktır. Aynı zamanda Java kendisi otomatik olarak bütün integer'ları herhangi bir şeye eşitlenmeden önce sıfıra eşitliyor. Fakat biz o integer'ın sıfıra eşit olmasını istiyorsak hani programcı olarak onu baştan sıfıra eşitlememiz yine daha doğru olacaktır. C++ gibi diller mesela bu şekilde bir şey sağlamıyor sizlere. O açıdan farklı dillere geçerken de zorluk çekmemiş olursunuz. Burada diğer insan binmiş olarak oluşturulan bisiklet constructor için de yine burada gelen insan terimini kullanalım isterseniz. Bisiklete bir gelen insan veriyoruz. O şekilde oluşturuyoruz yeni bisiklet objesini. Bu durumda gelen insanı da binmiş insanı eşitlemiş olacağız. Şimdiki yazdığımız bisiklete biri binebiliyor, bir insan veya inebiliyor. Burada şimdi programımızın ilk program .java kısmına gelirsek, main metodun olduğu kısma gelirsek, burada zaten iki adet insan oluşturmuştuk. Birini selamla metotlarını siliyorum. Bu da aynı zamanda bisikletler oluşturalım. B1 bisikleti. Yeni bir bisiklet oluşturacağız. Gelin isterseniz boş constructor'ı kullanarak oluşturalım bu bisikleti ve B1 nokta öncelikle hatta in deneyelim. Bakalım bisikletten biri inecek mi? Sonra B1 nokta bin metodunu deneyelim. Buraya bir insan vermemiz gerekecek. i1 insanını bindirmeye çalışalım. Ardından i2 insanını bindirmeye çalışalım. Sonrasında Bisikletten indirelim ve i2 insanını bindirmeyi tekrar deneyelim bakalım. Acaba planladığımız gibi çalışacak mı program? Buradan çalıştır kısmına dedim. Şimdi bu ilk yazan mesaj b1.in için geçerli. Zaten bisiklet boş dedi program bize. B1.bin dediğimiz satır için i1'i bindirmeye çalıştığımızda Veli başarıyla bisiklete bindi. Sonra Ali'yi de bisiklete bindirmeye çalıştığımız zaman zaten Veli binmiş bisiklete, o yüzden başarısız oldu denememiz. Sonraki aşamada bisikleti boşalttık, Veli indi. Sonrakinde de Ali bisikleti başarıyla bindi. Ve böylelikle hani iki tane class'ı hatta birbirleriyle etkileşimli biçimde kullanmış olduk. Hatırlarsanız insan class'ını yazdığımızda parametre olarak insan class'ının objesini de içerideki tanımda kullanabilmiştik. Aynı zamanda bisiklet class'ını yazdık ve bisiklet class'ında daha önceden yazmış olduğumuz bir insan class'ının objesini kullandık. Bu durumda hani programı biraz daha böyle yapısal olarak düşündüğümüz zaman class'lar birbirlerini içlerinde bulunduruyor gibi düşünebiliriz veya bazen de birbirlerini kullanıyorlar şeklinde düşünebiliriz. Hatta bu şekilde programların birbirleri arası, daha doğrusu class'ların birbirleri arasındaki etkileşimi gösteren bazı diyagramlar yapılıyor büyük projelerde ve hangi class neyle etkileşiyor, neyden ne alıyor, ne kullanıyor gibi bazı bilgiler bu diyagramlarda, UML denilen bir standart kullanılarak yapılan bu diyagramlarda yazılıyor. Bu dersimiz bu kadar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.